Merhaba. Bugün size Buzdolabım İnternet Bağımlısı adlı kitabın eleştirel bir özetini sunacağım. Bu kitap son yılların en önemli teknolojik yeniliklerinden biri olan nesnelerin internetini yani IoT'yi ele alıyor. IoT'nin günlük hayatımızdaki etkilerinden başlayarak iş dünyası, güvenlik ve etik boyutlara kadar geniş bir perspektif sunuyor. Ama bu kitabı incelerken sadece övgülere değil eleştirilere de değineceğim. Kitabın en güçlü yönlerinden biri IoT teknolojisini son derece anlaşılır bir dille anlatması. Örneğin bir buzdolabının alışveriş listesi oluşturması veya enerji tüketimini optimize etmesi gibi uygulamalarla teknolojinin hayatımızı nasıl kolaylaştırabileceğini açıklıyor. Bunun yanında IoT'nin sağlık, ulaşım ve enerji gibi sektörlerde yaratılabileceği devrim niteliğindeki değişimlere de odaklanıyor. Yazar, teknolojinin bireylerin hayatını iyileştirebileceği gibi toplumlar için de büyük fırsatlar sunduğunu etkileyici bir vizyonla aktarıyor. Kitabın bir diğer artısı etik ve güvenlik konularına dikkat çekmesi. IoT'nin kişisel verilerimizi toplama potansiyelinin ne kadar riskli olduğunu cihazlarımızın bizi izleyip izlemediği gibi sorularla sorgulatıyor. Bu noktalar okuyucuyu hem düşündürüyor hem de farkındalık yaratıyor. Ayrıca IoT'nin geleceği üzerine yaptığı öngörüler de oldukça ilham verici. Teknolojinin insan hayatını nasıl şekillendirebileceğine dair güçlü bir vizyon çiziyor. Ancak kitabın bazı eksiklikleri de var. Örneğin IoT'nin güvenlik risklerine dikkat çekmesine rağmen bu sorunlara yönelik yeterince somut çözüm önerileri sunmuyor. Bir cihazın hacklenmesi durumunda neler yapılabileceği ya da bu risklerin nasıl azaltılabileceği gibi pratik bilgiler eksik. Ayrıca yazarın bazı noktalarda fazla iyimser olduğunu düşünüyorum. IoT'nin dijital uçurum yaratılabileceği veya sosyoekonomik eşitsizlikleri derinleştirebileceği gibi konulara yeterince vurgu yapılmamış. Bir diğer eleştirim kitabın bazı analizlerinin yüzeysel kalması. Örneğin IoT'nin devlet politikaları ya da farklı kültürlerdeki uygulamalar üzerindeki etkileri daha detaylı işlenebilirdi. Kitap bu yönleriyle daha kapsamlı olabilirdi. Ayrıca bazı örneklerin sıkça tekrarlanması anlatımı yer yer durağan hale getiriyor. Peki bu kitabı neden öneririm? Çünkü IoT teknolojisi hakkında bilgi sahibi olmak isteyenler için harika bir başlangıç noktası. Teknolojinin gelecekte yaratılabileceği fırsatlar ve riskler üzerine düşünmek isteyenler için etkileyici bir rehber. Aynı zamanda teknoloji ile etik arasındaki bağlantıya dair farkındalık yaratması kitaba değer katıyor. Eğer inovasyona, teknolojiye ve geleceğin dünyasına ilgi duyuyorsanız bu kitabı mutlaka okumalısınız. Teşekkür ederim.